Bugün e, Uluslararası Edirne Maratonu'nun e, kayıtlarının açıldığını, Edirne yılında bu uluslararası organizasyonu e, gerçekleştireceğimizi sizlerle paylaşmak adına buradayız.
Balkan Ülkeleri Dostluk Grubu Gençlik ve Spor Kulübü Derneği Başkanı Önder Akdağ, Edirne'de yedincisi düzenlenecek Edirne Maratonu ile ilgili basın açıklaması düzenledi. Akdağ, yedinci maratonun üç ülke toprağından geçen bir maraton olacağını belirtti.
Bilindiği üzere iki bin yirmi iki yılı Edirne yılı. Şimdi Edirne yılı sadece plaka iminden dolayı Edirne yılı değil. Edirne'nin işgalden kurtuluşunun yüzüncü yılı. Ee, bu toprakları bize vatan olarak emanet edenlere borcumuzu ödemek adına biz de iki bin yirmi iki yılında, Edirne yılında tam maratonla Türkiye'de maraton yapılan iller arasında e, bu yıla katkı sunmaya çalışıyoruz. Bu yıl yedincisini gerçekleştireceğiz bu organizasyonun. Bugüne kadar altı kez uluslararası nitelikte gerçekleştirdik. Bu yıl federasyonumuzun da katkılarıyla e, bunu biraz daha ileri götürerek yedincisini uluslararası tam maraton olarak kırk iki K olarak gerçekleştirme hedefi koyduk önümüze. Başarılı bir şekilde yapılıyorsa o ilin, o şehrin gelişmişliğinin bir göstergesi. Biz de atletizm anlamında e, şehrimizin gelişmişliğini artırmak adına bu işe emekle, çabayla gerçekleştirmeye çalışıyoruz. Zor, kolay değil. Küçük şehirlerde özellikle e, bu organizasyonları yapmak çok zor.
Tüm öğrencilerimizi Edirne Safir Koleji'nde eğitim görmeye davet ediyoruz.
E, yirmi bir kilometrelik parkurumuz e, halihazırda kullandığımız bir parkur. E, buna ilave olarak kırk iki kilometreyi şöyle tasarlıyoruz. E, Sayın Valimizden bir randevu talebimiz var. Onun da olurunu aldıktan sonra bu parkur konusunu netleştirmiş olacağız. Ondan sonra federasyonun ölçüm ekibi gelip parkuru ölçecek, e, tescilleyip İ A F'a bildireceğiz tescilli halini. Avrasya Maratonu gibi, Avrupa ile Asya arasında koşulan maraton gibi e, üç ülkenin toprağından geçen bir maraton olarak bunu biz şekillendirmek istiyoruz. Bunun için de yirmi bir K dönüşündeki Müezzinoğlu Köprüsü'nden Kapıkule istikametine giderek Kapıkule'den pasaport vize noktalarını geçtikten sonra biliyorsunuz orada bir e, çoğunuz yurt dışına çıkıyorsunuz. Bir tampon bölge var. Hem Türkiye hem Yunanistan hem Bulgaristan e, ortak olduğu bir tampon bölge var. Üç ülkeye sınır. Oradan dönerek üç ülke toprağından geçen bir maraton ünvanı kazandırmak istiyoruz bu şehre. Biliyorsunuz geçen yıl pandemi koşullarında üç defa ertelenerek bir organizasyon gerçekleştirdik. Sıkıntılı bir süreçti ama ona rağmen çok coşkuluydu. Kısıtlama gününde şehrimize yaklaşık e, atletlerle beraber gelen insanlarla iki bin kişilik bir e, insan geldi. O, o gün için, o kısıtlama günlerinde esnafımız için, şehrimiz için bir nefes olduğunu düşünüyorum bunu. Yani bu yılki hedefimiz e, bin beş yüz ile iki bin arasında atletle bu organizasyonu gerçekleştirmek. Tabii sadece atletlerle sınırlı değil, onlarla birlikte gelenler, aileleriyle gelenler doğal olarak e, şehrimize de, turizmimize de, ülkemize de bir katkı sunuyoruz.